Rifat Serdaroğlu, ne grisi, tam bir yüz karası. Kara paranın aklanmasının önlenmesine ilişkin mali eylem görev gücü, Türkiye'yi kara para aklama konusunda eksikleri bulunan ve risk içeren ülkelerin arasına attı. Bu karar, itibarlı bir devlet olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti için tam bir yüz karasıdır. AKP'nin yapmadığı bir bu rezillik kalmıştı, onu da yaptılar. AKP sayesinde artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörün finansmanına destek veren ve kara para aklayan narko devletler arasında. Zeka özürlü bademler bu olay başımıza Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş yüzünden geldi diye yalan söyleyip sadece kendileri inandılar. Gerçek şudur. AKP planlayarak ve isteyerek 2018 Temmuz'unda 703 sayılı KHK ile 5549 sayılı kanunda bir gecede değişiklik yaptı. MASAK'ın kolunu kanadını kırıp tüm yetkileri Cumhurbaşkanı'na bağladı ve 50 ülkeyle imzaladığımız bilgi paylaşımından vazgeçti. Bu ben terörü finanse edeceğim, kara para aklayacağım, kimseye bu konuda bilgi vermem demektir. Böyle bir saçmalığı yapsa yapsa bir Türk milletine düşman olanlar yapar, bir de orta çağdan fırlayıp başımıza bela olan bademler. Hatırlarsanız AKP için sürekli olarak bunlar parti değil organize suç örgütüdür demiştim. Yanılmışım. Bunlar suç örgütünden de beter. Hiçbir suç örgütü kendi vatanına bu kadar büyük bir ihanet yapmaz. Ama AKP yapar. AKP her kötülüğü yapar da muhalefet partileri ne yapar? Hadi engelleyecek sayıları yok, kamuoyunu uyarıp aydınlattılar mı? Temmuz 2018'de AKP'de olan Davutoğlu ve Babacan yapamazsınız deyip Türk milletini uyardılar mı? Bilmemeleri, görmemeleri mümkün değil. Sustular. Tıpkı FETÖ'yle ortaklık yaparken, Habur suçu işlenirken, Reza Zarrab, Halkbank, hırsız bakanlar rezilliği yaşanırken, ülke tek adam rejimine sürüklenirken, devlet soyulurken, hazine garantili işlerle beşli çete tarafından millet soyulurken, Cumhuriyetin değerleri ve anayasa paspas yapılırken, Atatürk'e hakaret edilirken, Türk ordusu yok edilirken, 1 Haziran 2015, 7 Kasım 2015 arasında yapılan katliamlarda sustukları gibi. Aziz Türk milleti, Türk devleti ve Türk milleti olarak bu duruma düşmemizin, hür dünyada itibarımızı kaybetmemizin sorumlusu AKP'nin BOP eş başkanı olarak emperyalist devletlerin emrine girmesi ve Suriye politikasıdır. Türk milleti bugün Suriye'de ne gibi pis işlerin döndüğünü bilmiyor. Öyle çirkinlikler yaşanıyor ki yıllar boyu bu ayıpları temizlemek için uğraşacağız. AKP Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir tezkere gönderdi. Erdoğan önümüzdeki 2 yıl için Suriye, Irak, Lübnan'a asker göndermek için yetki istiyor.
AKP'nin mecliste çoğunluğu var, yetkiyi de alacak. İyi Parti bu tezkereye evet diyerek destek vereceğini söyledi. CHP'nin kararını henüz bilmiyoruz. Emekli amirallerimizin ülke yararına yazdıkları bir bildiriye zevzeklik diyen birinden Erdoğan'ın eline 2 yıl sürecek bir savaş çıkarma yetkisinin verilmesine neden destek olduğunu açıklamasını beklemek Türk milletinin hakkıdır. Bir cihan devleti olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti iktidarıyla muhalefetiyle, ordusu ve yargısıyla hiç böyle ayağa düşürülmemişti. Sebep olanlar, engellemeyenler nasıl Türk milletinin huzuruna çıkabiliyor, işte ben de bunu anlamıyorum. Rifat Serdaroğlu.